Şükrü dedenin çiftliğinde yeni bir gün. Minnoş kedi uyanalı çok olmuş. Çimenlerin üzerinde güneşleniyor.
Günaydın Traktör Teo. Yeni güne hazır mısın? Dinlenmiş ve enerji dolu gözüküyorsun.
Bugün yoğun bir gün olacak. Yonca balyalarının çiftliğe taşınması gerekiyor. Ve tarlanın sürülmesi lazım. Bugün yine çok yoğun geçecek.
Eğer işleri erken bitirirsen traktör arkadaşlarınla bir araya gelebilirsin.
Ama plan yapmak için henüz erken. Çok iyi olur. Uzun zamandır bir araya gelemediniz. Bu zamanlar hepiniz çok yoğunsunuz. Kolay gelsin sana Teo.
Traktör Teo tarlayı sürüyor.
İşin büyük bir bölümünü bitirdi. Tarla sürüldükten sonra buraya domates ekilecek. Kıpkırmızı domatesler olacak.
Teo, nasılsın? Yoruldun mu yoksa?
Harika bir iş çıkarttın. Bütün tarlayı tek başına sürdün. Aferin Teo. Tarlayı sürmeyi bitirdin. Şimdi artık eve dönme zamanı.
Çok güzel bir ilkbahar günü. Sincap anne iki yavrusunu gezintiye çıkarmış. Hoşça vakit geçiriyorlar. Kiraz çiçekleri açmış. Dalları pembe pembe çiçeklerle dolu. Ördek anne ve yavruları gölde mutlu bir şekilde yüzüyorlar. Ne kadar da mutlu görünüyorlar, değil mi? At ve yavrusu Tay sabah gezisine çıkmışlar. Kırlarda gönüllerince koşuyorlar. Yavru Tay'ın en sevdiği şey kırlarda dört nala annesiyle beraber koşmak, yeni yerler ve yeni şeyler keşfetmek. Aa, bakın, Traktör Teo geliyor. Römorkunda yonca balyaları yüklü. Bugün yapacak çok iş var. Yonca balyaları çiftliğe götürülecek. Teo çok çalışkan bir traktör. Hiç yorulmak bilmiyor. Kolay gelsin sana Traktör Teo.
Şükrü dedenin çiftliğinde artık akşam oluyor. Dinlenme vakti geldi. <laughs> İyi geceler Teo. İyi dinlen. Yarın sabah görüşürüz.